Ondan sonra beni yayınlayacak. Diyecek ya bunu beceremedi.
Aynen aynen.
Ulan bu nasıl
Çözemedi
Şimdi
tutma?
ne ya?
Şaban abi bak bak şeyle gelmişim, denizin içine girdim, arkayı çözdüm.
Evet canım. Evet.
Bu adam ayakkabısıyla bak Bağdat Caddesi'nden gelmiş.
Evet doğru. Aynen aynen.
Daha bir tane ipi çözemiyor.
Evet doğrudur, doğrudur.
Görüyorsun.
Gel bir de şu yaptığın şeye bak. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Çözülmesin diye yaptım oğlum ben.
Gel.
Orada, orada şimdi bir
Gel. Ulan kilidin içinden niye geçiriyorsun bunu?
ha.
Öyle ben yaptım mı?
Ama sağlam aldı onu. Bak hiç sallanmadı. Güzel.
Bak Şaban abi anlıyor. Sağlam aldım ben onu.
Yok yok.
Tabii ki. Ya şimdi yolun ortası bu. Giderken kayar mayar.
Tolga gel sök şunu oğlum.
Dur geliyorum.
Tolga Cennet sen o işi yap.
Keseceğim yoksa.
Ş- şuradan izleyenlere göstereyim. Bu tekneyi gördüğünüz gibi bu sefer betondan atmıyoruz.
Evet.
Direkt böyle bir yerden direkt denizin içine gönderiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Erdem çözerse halledeceğiz. Neyse ben videoyu kapatayım, ben çözeyim, indireyim.
Sen sen. Biraz gel ki getir şuraya tara şey, boşalt.
Evet. Tekneyi indirdik. Çok zor olmadı. Bu kadar girse römork yetiyor.
Yok mu? Güzel olur.
Tekneyi burada kuma çektik. Şimdi eşyalarımızı yükleyeceğiz ve ilk defa Boğaz'a ve oradan Karadeniz'e, Riva önlerine palamut avlamaya gideceğiz.
Ben böyle teknoloji.
Güzel bir gün bizi bekliyor. Şimdi arabaları park edelim buraya.
Ha böyle araba şunu.
Anahtar, ana, anahtar ötekinin içinde kaldı.
Ha.
Bu da cadde balıkçısı. Oğlum senin mayon şeyin falan nerede?
Oğlum ben sabah altıda kalktım. Totom.
E tamam ben beşte kalktım. <laughs> Ne olacak? Evet, arabaları çekelim, yol çıkalım. Evet arkadaşlar. Açılış görüntülerinden de görmüşsünüzdür. İstanbul'dayız. Erdem'le bir çılgınlık yapalım dedim. Erdem de burada içeride tekneyi kullanıyor. Ee, tekneyi römorka yükledik ve şöyle göstereyim. Şu an üçüncü köprünün ayağındayız. Poyrazköy'e geldik. on numara bir yer. Az önce indirdiğim yeri de gördünüz. Pek çekek hani beton bir alan yok ama toplu şeyden e, kumdan indirdik. Sorun olmadı. Şöyle bir arkamızı da göstereyim tam olarak. Şimdi bugünkü planımız nedir? Daha doğrusu iki üç gün denizdeyiz. Fırtına patlayacakmış. Fırtına patlayana kadar denizdeyiz. Şimdi Mendirek'ten çıkacağız ve Karadeniz'e doğru gideceğiz. Palamut avlamayı planlıyoruz. Bildiğiniz gibi hiç palamut avlamadık. Ee, her şeyimiz var. E, çaparları falan Erdem temin etti. Bir beş mil falan gideceğiz. Eşek Adası dedikleri bir yer varmış. Eşek Adası'nın oraya gideceğiz. Orada balıkçı teknelerini takip edeceğiz. Planımız bu. İnşallah olur, bilmiyorum. Bakalım şimdi yola çıkalım. Denizde dümdüz bir hız testi yapayım hemen diye düşünüyorum. Geçelim hız testine. Kaptanım nasılsın?
Harika. Güzel bir gün olur inşallah.
İnşallah. Nihayet hayalini kurduğumuz Boğaz, Karadeniz, Palamut.
Abi Poyrazköy.
İnşallah bu üçlü bizim için uğurlu gelir bakalım.
Vallahi inşallah, inşallah çok güzel.
İnşallah tutarız. Yokmuş çok fazla palamut ama
Balıkçılar balıkçılar çıkmış bak.
ee, balıkçılar var, evet, arkamızda görüyoruz, gidiyorlar. Biz biraz geç kaldık, saat dokuz civarı falan. Ee, palamut da çok fazla yok, tek tük diyorlar ama biz iki tane yakalasak bile biliyorsunuz ben ne kadar seviniyorum yani. Yazılı Orkinos'tan daha büyük şu an boyutları. Şimdi ne yapıyoruz? Biraz basalım.
Riva tarafına doğru.
Ben şimdi motor yapıldı ya hacı. Bir e, motoru test edeyim istiyorum. Sen de beni bir kamerayla çek bakalım ne olacak.
Tamam.
Evet, testimize başlıyoruz. Hem de İstanbul'da. Hiç aklıma gelmezdi ya. Hadi bakalım. Şimdi ben size şeyi de göstereceğim. Kızı da göstereceğim. Bir hızlanayım önce. Şu an Karadeniz'e doğru çıkıyoruz. Benim için çok değişik bir olay. Ama dalgalı biraz. Hani şey gibi değil, geniş geniş dalgalar var.
Şu an yerimizi gösteriyorum. Üçüncü köprü arkamızda kaldı. Böyle çok güzel. Burası ne acaba? Böyle bir koy gibi. Böyle ne güzel yüzey şekilleri var ya. Burada zargana margana da olur. Karadeniz güzelmiş ya. İlk defa çıkıyorum valla. Şimdi hedefimiz şu ilerideki balıkçı teknelerinin oraya gitmek. Ama geniş geniş dalgalar var. Hani e, şeyde kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama dalgalar geniş geniş. Dalga yok ama iniyorsun ve çıkıyorsun. Değişik. Neyse çok tehlikeli olmaz. Hava güzel gibi gözüküyor. Yarın akşam fırtına gösteriyor. Çok güzel yerler var ama ya. Erdem Kaptan, balıkçıları takip et, balıkçıları. Şimdi birazdan çaparımızda salacağız balıkçıların oraya gittiğimizde. Bakalım rızkımız var mıymış, göreceğiz. Şimdi kahvelerimizi de koyduk.
Tolga, otomatik pilotu aldım ben.
Tekneye otopilotu aldık.
Oto...
Tabii ki atıyoruz, otopilot diye bir şey yok. Ama Karadeniz burası bomboş ya, hiçbir şey yok. <laughs> Aa, ne atladı orada?
Şey ya.
Oğlum balık da o.
Hayır hayır.
Değil miydi?
Hı.
Vallahi ben oynak bekliyorum.
Oyna.
Ha, martı olabilir. Ama yok, dibe daldı.
Marka.
Karabatak olabilir. Evet, karabatak oradan çıkmış, tamam. Evet, oynak yokmuş, yanlış alarm. O kadar hoşumuza gitti ki vallahi palamut malamut boş verdik. Durdurduk şu an. Sessizliği dinliyoruz. Kahvelerimizi yudumluyoruz. Manzaraya bakıyoruz. Vallahi güzelmiş ya. Hırçın Karadeniz. Tehlikeli Karadeniz. Ben bunca yıldır hep korktum Karadeniz'den ama şu an maşallah deniz, süt liman, hiçbir şey yok. Ölü dalgalar var sadece. O da bir şey yapmıyor çok fazla. Bir saat oldu hala palamut çaparisini açmaya çalışıyoruz. Hiç kolay bir iş değilmiş. Alt tarafı bizimki yirmili ama ona rağmen açamıyoruz. Yani şu an Arap saçı oldu. Ne diyorsun Erdem Usta?
Aa, ah, şu an hiçbir şey diyemiyorum. Şu an sinirim bozuk.
Bu dıdıt sesleri de balık. Oğlum sürü var altta. Yemin ediyorum sürü var.
O ne?
Vallahi sürü var. Palamut sürüsü. Kaçırdık. Durun oğlum durun. Şşt.
Dır dır dır. Görüyor musun sürüyü Erdem? Bu ne oğlum? Kesin büyük balık. Bunu bir hemen videoya çekeyim ben.
Şeyi kovalıyor.
Bu, bu nedir acaba?
Sürü kovalıyor.
Biz neye denk geldik şu an? Bilenler bir yoruma yazarlarsa. Ben demin aşağıda balıklar görüyordum zaten ama bu sanki böyle yerden bir balık kalkmış da böyle bir şeylerin peşinde midir nedir? Bilemedim ki.
Açtık.
Nihayet uzun uğraşlardan sonra açtık ve çaparıyı aşağıya salladık. Şimdi çalıştırıyorum, yavaş yavaş balıkçıların oraya doğru gidiyoruz. Hadi bismillah.
Vira. Vira bismillah.
üç knot falan dediler. üç dört knot. Yaklaşık üç saattir palamut peşindeyiz. Vurmadı bile. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar yarım saatliğine balık tutmaya ara verdik. Çünkü Erdem midesi bayağı kötü oldu, kustu. Buradan da bence şu anlaşılmalı. Ben bu adamla yirmi senedir balık tutuyorum. Hiç kustuğunu görmemiştim. Karadeniz hakikaten değişik. Yani dalgalar üç metre beş metre, üç metre beş metre ölü dalga. Giriyorsun çıkıyorsun ve insanın midesini çok fazla bulandırıyor. Televizyon karşısında izlemek gibi değilmiş. Yani Allah Karadeniz'e çıkanlara yardım etsin. Karadeniz bayağı zor. Şimdi saat üçe çeyrek var. Tam kıyıya gidiyorduk. Baktık bir sürü balıkçı gitmeye başladı. Tekrar takıldık peşlerine. Bakalım ne olacak. Son durumu paylaşıyorum. Her zaman gibi klasik ekmek peynirimizi yedik. Saat kaç oldu? Saat dört kırk üç. on ikiden beri palamut deniyoruz. Bu dalgalı denizde bir de. Yani vallahi hiçbir şey yok. Evet. Akşamüstü oldu. Saat altı. Biz hiçbir şey yakalayamadık. altı saat boyunca palamut yakalamaya çalıştık ve elde var sıfır. Hiçbir şey yakalayamadık. Şimdi ne yaptık? Poyrazköy limanına geldik. Şöyle göstereyim. Erdem, Erdem de beni izliyor.
Ama şeyi de söyle bak. Balıkçılar bile on beş yirmi tane yakalamış.
Evet, palamut yokmuş.
Çaparızı.
Ee, hiç balık gelmiyormuş. on gün öncesinde çok fazla palamut varmış fakat şu an hiç yokmuş. Yoksa biz yakalardık biliyorsunuz. Şöyle bir limanı göstereyim. Liman çok güzel. Şöyle kenara bağlandık. Bu şekilde. Trolcülerin yeriymiş burası. Şurada su ürünleri kooperatifi var. Oradan gittik kendimize palamut aldık. Şimdi palamutları yapacağız, yiyeceğiz. Teknemizi güzel bir yere e, demirleyeceğiz. Şurada kumsal tarafı var. Kumsal tarafına doğru gideceğiz. Orada demirleyeceğiz. Ve bütün gece demirde alargada kalacağız. Sabah da beş altı gibi tekrar palamutu deneyeceğiz. Artık olmazsa yapacak bir şey yok. Geri döneceğiz. Boğazı gezeceğiz falan filan. Bilmiyorum.
Şşt, bizde balık yok. Mıy. Erdem şimdi adamlarla konuşuyor. Eğer olursa şurada bir boşluk var. Oraya bağlarsak on numara beş yıldız olur. Gece de güvenle kalırız. Olmasa da çok problem değil ama. Ne oldu Erdem Usta?
Oraya park edersen daha iyi olur diyor. Yani şey demir atarsan diyor. E, çünkü buradan bir gelirlerse diyor otuz kırk tekne diyor çok rahatsız olursunuz diyor.
Bu açıdan da güzel gözüküyorsun ha. Selvi boylum. Al yazmadım. Hadi gel gidelim bağlayalım. Evet, o zaman yapacak bir şey yok. Biz Alarga'da kalacağız. Yerimizi ayarlayalım.
Yani.
Şimdi burayı bir akşamüstü göstereyim. Gece ne kadar gösterebilirim belli olmaz. Yani öncelikle şöyle bir teknenin burnuna geçtim. Şu şekilde bir arka planı göstereyim. Arkamda köprü. Üçüncü köprü. Buradayız. Alarga'da duruyoruz. Burada dalga kıran var. Herhangi bir dalga falan gelmiyor. Zaten millet hep Alarga'da durmuş burada. Yani teknenizde gelecekseniz burada Alarga'da çok rahat durabilirsiniz. Bir buçuk metre falan, bir nokta yedi metre. Ben çapamı buraya attım zaten, gözüküyor. Hani rüzgar bile olsa çok bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Çünkü en kötü şey dalga olmaz. Sadece rüzgar sürükler. Görüntü mükemmel. Tekrar söyleyeyim. Şimdi burası e, işte restoranlar. Böyle ben de ilk defa geldim hayatımda. Bayağı kapasitesi olan restoranlar. Yani çok fazla sayıda masa var. Belki bin tane, bilmiyorum. Böyle yan yana birkaç tane restoran var. Bu kısımda insanlar şezlonglarını almışlar, gelmişler. Halk plajı gibi bir yer. Ee, şurada e, şu an bizim sabah tekneyi indirdiğimiz yerde evlilik teklifi yapılıyor. Yani burası evlenme teklifi yapılan bir yermiş. Aynısı şurada da var. Okuyor musunuz bilmiyorum. Marry Me yazıyor. Bunda da Marry Me yazıyor. Demek ki bunlar bir firma yapıyor bunları diye düşünüyorum. Müzik yayını zaten başladı. İnsanlar burada gece üçe dörde kadar içki içip müzik dinliyorlarmış. Öyleymiş. Gece göreceğiz. Gece bu arada bu köprünün görüntüsü de muhteşem olur diye düşünüyorum. Yani İstanbul'da böyle bir yer valla nasıl kalmış bilmiyorum. Ama çok güzel bir yer. Şimdi yarın sabah beşte uyanacağız. Kahvaltımızı falan edeceğiz. altı itibariyle tekrar bugün palamut tutmaya çalıştığımız yere gideceğiz. Biz bugün on bir on ikide gittik. Çünkü tekneyi indirme getirme falan filan derken bayağı uzadı. İnsanlar beşte altıda biz dönerken balığa gidiyorlardı. Palamut o saatlerde oluyormuş. Akşam ve sabah oluyormuş. O yüzden sabah biz beşte kalkacağız. Karanlıkta çıkacağız buradan.
Kenardan kenardan gideriz sonra işte ondan sonra da açılırız zaten Karadeniz'in ortasına. İnşallah yarın bir şeyler tutabiliriz diye düşünüyorum. Bugün zaten az önce söylemiştim, palamut aldık. Palamutumuz var. Birazdan palamutları yapacağız. Tutamadık ama yapacak bir şey yok. Parasını verdik, aldık. Palamutları yaparken tekrar kamerayı açarım. Gece, gece görüntüleri için de muhtemelen kamerayı açacağım ama GoPro'nun gece çekimi ne yazık ki çok kötü. İnşallah güzel gösterir. Olmadı telefonla çekmeye çalışırım ama şu köprüyü mutlaka çekmem lazım. Köprü mükemmel gözüküyor yani. Süper. İlk defa bu kadar böyle bu açıdan görüyorum. Yani ben birkaç resim alayım aslında. Böyle bir görüntü yok. Çok güzel. Bu yanlı, yandaki alargada duranlar konuştuk. Yarın sabah beş gibi, beş buçuk gibi balığa çıkacaklar. Böyle zaten birbirlerine boğdalamışlar falan. Bunlar da beraber yemek falan yapıyorlar. Yarın bunların sesini duyarız. Biz de bunlarla beraber kalkarız, çıkarız, gideriz. Böyle güzel yatlar da gelmiş bu arada. Bu ortam şahane ya. Şu ortamı Demre'de bulamadık yani. Bu kadar böyle. Burası çünkü şey liman olduğu için korunaklı. Fırtına bile patlasa hiçbir şey olmaz. Patlasa bile arabamız şurada, hemen çekeriz. Yani o yüzden çok güzel oldu benim için. Ama karnımız acıktı ya. Yarım saatte uğraşıyor, otuz yedi dakikada uğraşıyor. Hala anca salatayı yapabildi ya.
Evet haklısınız, görüyorsunuz değil mi? Kasım ayı güzeli gibi beyefendi oturmuş. Biz burada
Ama ben de bir, ben de bir sürü işle uğraştım.
salata yapmakla uğraşıyoruz.
Bunu
Nerede uğraştın? Nerede? Biz gördük mü? Arkadaşlar gördü mü? Görmedi.
gör, kamerayı açmadım. Yoksa ben bir sürü iş yaptım. Benim yaptığım işler gözükmüyor. Evlilik gibi düşünün. Yani erkeğin yaptığı işler gözükmüyor ya. Bizimki de öyle. <laughs> Sen de karı yaptın. <laughs> Yapacak bir şey yok. Neyse şimdi balıklara.
Alex. Kendine başka bir body bul artık.
Evet, günün en anlamlı zamanı. Erdem Usta palamutları kızgın yağa koymuş. Şöyle bir yakın çekim alalım. Hey maşallah ya. Hey maşallah ya. Bir de bunları kendimiz tutaydık. Ne diyorsun konu hakkında?
Aynen dediğin gibi.
İnşallah yarın tutacağız. Yarın sabah erken kalkacağız. Tutacağız diye düşünüyorum ama.
Vallahi ben de tutacağız diye düşünüyorum.
Kısmet.
Bugün de düşünüyordum, olmadı. İnşallah <laughs> yarın bize olur.
Allah büyük. Yapacak bir şey yok. Bu arada
Ama genel olarak bir balık yokmuş.
evet. Neyse. Belki kör topal bir tane yakalarız ya.
İnşallah.
İnşallah. Şöyle size bu açıdan bir de köprüyü göstereyim. Köprü çok güzel gözüküyor. Su altı ışıklarımız on numara aydınlatıyor. Bir tık daha kuvvetli olsa daha güzel olurmuş ama. Ben başlıyorum artık. Artık saat kaç oldu? Saat dokuz çeyrek geçiyor.
Oo.
Vallahi yatmamız lazım. Sabah kalkmamız lazım. Uf, şu güzelliğe bak ya.
Ben palamutu çok seviyorum arkadaş ya. Palamut çok güzel balık.
Bir de tutabilseydik.
Yani tutabilseydik tabii daha iyiydi ama. Şuraya bak, löpet ya. Hmm, hmm, hmm. Süper.
Sürekli balıkçılar çıkıyor ya.
Bu arada millet bu saatte balığa çıkıyor. Bu saatte balığa çıkıp saat yedide falan geliyorlarmış. Nasıl bir şeyse.
Balığı uyurken mi yakalıyorlar, ne yapıyorlar?
Yemekten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bu gecenin sonuna geldik. Biz yatıyoruz. Şöyle bir son yatak ortamımızı da göstereyim. Yorumlarda vardı yine nasıl yatıyorsunuz falan diye soranlar. Şöyle göstereyim. Benim yatağım bu şekilde ortada. Erdem zaten kamerada rahat yatıyor. Bir sıkıntı yok.
İyi geceler.
Yani benim için de gayet rahat. Bir sıkıntı yok. Brandalarımızı kapattık. Çok fazla çiğ var çünkü dışarıda. Herkese iyi geceler diliyorum. Yarın görüşmek üzere.